Evet, şimdi dönelim New York temsilcimiz Betül Yürü'ye. Betül, selamlar, bir kez daha hoş geldin. Biden'a yönelik çekil çağrıları halen devam ediyor. Hollywood'dan yeni isimler de var sanırım bu çekil çağrısına dahil olan. Nasıl detaylar var orada?
Melis, evet, uzun süreden beri bu konuyu konuşuyoruz. Biden devam mı edecek yoksa yarıştan çekilecek mi? Ve son olarak bu çağrılara Hollywood'da eklendi ve en çok ses getiren çağrılardan birisi ABD'li ünlü aktör George Clooney'den geldi. Clooney, New York Times gazetesinde bir yazı yazarak kafamızı kuma mı gömeceğiz yoksa artık doğruları mı söyleyeceğiz diyerek Joe Biden artık eski Joe Biden değil ve Kasım ayındaki seçimlerde Donald Trump'ı yenemeyecek, bu nedenle yarıştan çekilmesi gerek diyen bir yazı yazdı. Çok da ses getirdi bu yazı. Ancak George Clooney tek bir isim değil. Bu sesler giderek yükseliyor. Michael Douglas yine bu isimlerden birisi. Biden seçilse bile başkanlığına 4 yıl boyunca devam edemeyecek açıklamasında bulundu. Ve yine Walt Disney de bu tartışmalara dahil oldu. Abigail Walt Disney yine Biden'ın yarışa girmemesi gerektiğini düşünüyor. Ünlü yazar ABD'li Stephen King de bunlardan birisi ve daha çok isim var. Bunlar saymakla bitmez. Aynı zamanda Demokrat cephede de uzun süreden beri Biden'a çekil çağrıları sürse de artık Demokrat Parti son olarak yüzünü hem eski başkan Barack Obama hem de Demokrat Parti'deki en güçlü isimlerden biri olan Nancy Pelosi'ye döndü ve onlardan aslında yardım istiyor diyebiliriz. Özellikle Biden'ı başkanlık yarışından çekilmesi konusunda. ABD basını aynı zamanda Obama ve Nancy Pelosi'nin ikili bir görüşme yaptığını da yazdı ve bu görüşmede her iki ismin de hem Obama'nın hem de Nancy Pelosi'nin Biden'ın hem yaşına hem sağlığına dair endişeler duyduğunu ve Kasım ayındaki seçimleri kazanamayacağı yönünde endişeler taşıdığını da yazıyor ve bu baskılar, çağrılar karşısında ve başkanlık seçimlerine çok kısa bir süre kala Biden'ı da zor günler bekliyor diyebiliriz Melis.
Evet, Biden tarafını da biraz daha konuşmak isterim. Gaflarına yenilerini eklemeye devam ediyor sanırım, değil mi? Oradaki tepkiler nasıl?
Evet, Biden'ın ağzından çıkan her kelime çok yakından takip ediliyor bu süreçte özellikle ve Biden yine yeni gaflarda yapmaya devam etti. Özellikle dün NATO zirvesi kapsamında Ukrayna Devlet Başkanı Vladimir Zelenski ile görüşmüştü ve sahnede Zelenski'yi takdim edeceği sırada Zelenski'den Ukrayna Devlet Başkanı Putin diye bahsetti ve bu sırada Zelenski de onun yanındaydı. Yüzünde hafif bir tebessüm oluştu ve Zelenski ben daha iyiyim dedi. Biden de hatasını anladı ve ben şu an Putin'i yenmeye son derece odaklandım dedi. Hatasını bu şekilde geçiştirmek istedi ama Yine de basının dikkatinden kaçmadı. Aynı zamanda ön sıralarda Biden'ın kabinesi de oturuyordu. Özellikle bunlar arasında ABD Dışişleri Bakanı Antony Blinken, Savunma Bakanı vardı, Jake Sullivan vardı ve Biden'ın bu gafının ardından kameralara onların yüzlerinin ifadesi de yansıdı. Bu da izlemeye değerdi. Ve bu gafın ardından çok kısa bir süre yine yeni bir gaf daha geldi Biden'dan. Ve bu sefer kendisine Kamala Harris'le, Başkan Yardımcısı Kamala Harris'le ilgili bir soru sorulduğunda Başkan Yardımcım Trump dedi ve Kamala Harris'i Trump'la karşılaştırdı. Bu da yaptığı ikinci gaftı. Gaflarının ardı arkası kesilmiyor. Bu da kendisine yönelik baskıları her geçen gün artırıyor. Ve ABD'de Biden devam mı, tamam mı tartışmaları da hemen hemen her gün ABD basınında, gazetelerde, manşetlerde yerini korumaya devam ediyor Melis.
CNBC New York temsilcimiz Betül Yürük, çok teşekkür ediyorum aktardıkların için.